Donmuş baba bu değil mi?
Al oğlum bunu da tut yavrum.
Ver baba tutayım ben size.
Belki görürler.
Aynen.
Görürler. Belki onlar da şeyler. Bak yaşarmış. Görüyor musun?
Hmm.
Sırılsıklam olmuş. Çamurlara belenmiş.
Yazık baba hayvana.
Çamurlara mı belenmiş? Çamurlara mı belenmiş? Yaşarmış.
Aynen baba.
Bugünkü misafirimiz. Ver abin çeksin oğlum. Benimkini abine ver.
Ver al. Al bakalım.
Benimkini oğlum al. Gel otur oğlum. Gel otur yavrum.
Çok yaşarmış, üşümüş baba.
Gel otur şuraya otur, şuradan çek.
Çok üşümüş ama baba ha.
Ne?
Allah'tan.
Çamurlara belenmiş.
Aynen baba.
Uçamayın. Annen gördü.
Donmuş baba.
Dün gece sabaha kadar yağmur yağdı.
Ee, şimşek de çaktı baba.
Sabaha kadar. Ya. Gaziantep'te sabaha kadar yağmur yağdı. Başı sel almıştır Antep'i. Haberlerde gösterirler. Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın bir dakika bir bakayım.
Bak bakayım yavrum.
Bir dakika baba. Bugün ayın otuz biri.
Çamura otuz bir Ocak iki bin yirmi bir.
Aynen.
otuz bir Ocak iki bin yirmi bir'de
Aynen. Paz, pazar günü herhalde aynen.
bir misafirimiz daha geldi yavrum.
Aynen. Üçüncü kuşum. Yok dördüncü kuşumuz.
Kumrumuz. Bu kumrumuz da misafir olarak geldi.
Aynen. Bir tanesi de senin kafana konmuştu baba.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuşu sokakta bulduk. Ben de tutayım şöyle. Çok üşümüş baba hayvan.
Donmuş, donmuş.
Şimdi sobayı yaktı mı ısınır baba onun tüyleri.
Bak çamur olmuş.
Ölür daha baba biz görmesek.
Evet.
Buna biraz yem su da koyak. Yara mı var acaba baba?
Ayağı da hep mahvolmuş.
Bunun ayağı yok baba.
Baksana. Ya, ya kediler saldırdı baksana.
Hani ayağı yok.
Ya.
Nasıl olmuş baba, o öyle ayağı hiç yok. Nasıl yürüyecek bu?
Allah oğlum, Allah yürütecek olan Allahu Teala. Kendine gelir ama inşallah.
Yürüyebilir değil mi baba? Çünkü ben yakalamaya çalıştım.
Tabii. Tabii oğlum inşallah.
Alışmış artık hayvan. Ayakları yok. Hep bize denk geliyor böyle kuşlar zaten. Tüyleri uçuyor.
Yıpranmış.
Sabah bulduğumuz kardeşimi, kardeşimizi diyorum ha.
Arkadaşlar bugün
Kuşumuzu yuvaya, yuvaya koyuyoruz.
kuşumuzu bırak yuvaya koyuyoruz.
Yuvamıza.
Ben kardeşlerim neyse küfür etmek istemiyorum.
Gel İsmail. İsmail. İsmail gel. Arkadaşlar istediğiyle.
Ne oldu için benim kardeşlerim arkadaşlar.
Muhtarın bir zamanlar gittiği.
Gidi
O,
Küfür etmek istemiyorum.
gelmeyin muhtarım.
o videolar şu anda ekranlarımıza gelsin. Duraklat İsmail. O sahneler size geldi
Hadi hadi.
Yok.
gördünüz gençler. Bu e,
Tutma Osman, çekil.
Ya git git ben diyorum ben sana.
buraya da muhtarın çok anısı vardı. Yemini yedi, suyunu içti, gitti.
La versene şu söyleme
Benim
Şimdi ne yapacağız hiç
baba.
terliklerim.
bilmiyorum. Gel kamerama. Şimdi burada orayı çek, şimdi oraya koyacak bizimkiler. Abimi de çek.
Dur dur çağırma.
Ver bana, ben çekeyim.
Ben gidiyorum.
Videodayız ha, haberin olsun. Evet, gördüğünüz gibi gençler. Kuş elinde. Bakın gençler burası. Şöyle gördüğünüz gibi şuranın içine koyacağız.
Hemen uçar uçmaz gider.
Ne?
Uçar uçmaz gider abi.
Koyar koymaz gitmez değil mi?
Gider.
Biz de bu gider, koyar koymaz gider işte.
İşte.
Gençler şurada mı ne bulduk biz? Öyle kuşun eli, aman eli diyorum ha. Ayaklarının bazıları yok zaten. Hele çekin bir kuşu. Bakın gençler. Gençler ayağını gösterecek.
Benim hayırsız arkadaşlar, kardeşlerim. Bir tanesi gelip de merdiveni taşıyıp buraya getirmeyi idrak etmeyin.
Oğlum video çekeyim ne yapayım ben? Fotoğraf da çekeceğiz ha.
Çünkü onu ona attığımda bu kuş uçmuş olacak. O yüzden fotoğraf çekilemeyeceksin kardeşim.
Gençler ben bir duraklatayım. Gibi gençler bak.
Hadi gerisi.
Ayağında parmak kalmamış hayvanın.
Tamam. Evet.
Hadi çekiyorum.
Evet arkadaşlar götürüyoruz.
Götür çabuk, çekiyorum.
Şimdi yuvasına bırak koyacağız hayvanı.
Onun yuvasına yem de koyak. Evet arkadaşlar.
Bir gün geldi misafirimiz oldu.
Osman tut.
Ondan sonra
Kemal serçeler korkuyor.
Koy. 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 Uçtu.
gitti.
Uçtu.
Tamam.
Ağaca kondu, ceviz ağacına.
Yok abi.
Aa uçtu ceviz ağacından da.
Bir şey olmaz, o geri gelir, geri gelir.
Tamam işi gitti.
Yaralıdı çünkü yarasını şey ettik. Bahçede bulduk.
Hadi şimdi dama için kuşlara yem at.
Atarım.
Çabuk İsmet.
Kuşumuz uçtu gençler. Bir dakika arkadaşlar.
Bu serçeleri de Osman.
O geri gelir baba.
Osman Efendi.
Çık.
Nasılsın?
Gençler kuşumuz uçmuş bulunmakta.
İsmet Ali düştü.
Videodayım, kes sesini, düşürdüm bak.
Dur ben de geleyim.
Tamam gel.
Ben de videoya gireceğim.
Osman küfür etme videoda, bunları bekle ya.
Burayı taşıyacak, o kuş sesi bütün bütün serçe sesi geliyor.
Nereye gitti kuş, uçmuş bak.
Olsun bir şey olmaz.
Arkadaşlar kuşumuz. Aa baba gitti. Aa gitti, çektim ben kayıta.
Ben de geleyim geleyim
Kayıtta mı?
Kayıtta.
videoya.
Şu tarafa doğru uçtu.
Bana bir ayakkabı vermeysiniz ki gelin.
Dur baba.
Ama bilmedim ki, gördüm bir tane ama o bence aynen. Gitti.
Bir ayakkabı verin ben de gelim yavrum.
Bak orada bir tane kondu. Şu olabilir.
Şimdi hanım olur.
O değil o, o değil.
Yok o değil. Uçtu baba, o bu taraflara doğru uçtu. O değil değil. İnşallah bir daha gelir.
Ben de videoya.
Videodayım zaten.
Ben de video. Merhaba arkadaşlar.
Hangisi acaba?
Yem getirin.
Yemi getir Osman. Koş yemi getir. Ben çektim baba gitmesine.
O bayrağı düzeltin yavrum. Bayrağı düzeltin.
Baba düzelt. Sen düzelt.
Ben bu bayrağı her seferinde ben düzelteyim.
Düzelt.
Düzeltin beraber.
Onu da yıkayak bir ara.
Düzeltin. Bayrağı düzeltin yavrum.
Suratına.
Ne?
Osman Efendi. Ne dersin?
At buraya. At, ver onu. Ver. Ver onu şöyle götür çık.
Hı, gelir mi?
Şimdi ziyarete gider.
Al bunu götür. Biraz daha yok.
Biraz daha getir.
Biraz daha getir. Şöyle bir bardak daha. Kuşumuz uçtu gençler.
Nereye gitti yavrum?
Baba buradan uçtu ceviz ağacına. Ceviz ağacından da böyle uçtu.
Öyle dur öyle.
Karga var.
Baba. Bu ceviz ağacına uçtu. Bu ceviz ağacından da böyle uçtu.
Tam geri gelir o.
Gelmese de önemli değil zaten baba, şey olmuş.
Taş da koymuşlar.
Ee, besledik onu.
Onu da ben aldım.
Neyse gençler, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Allah'a emanet olun.